Techno Touch kanalına herkese selamlar. Ben Alperen. Bugün kanalımızın ilk videosunu özel olarak Lenovo'nun oyuncular için üretmiş olduğu on ikinci nesil Intel işlemcili Legion beş Pro laptopu yakından göz atacağız. Öncelikle tasarımsal olarak bayıldığım cihazlardan biri kendisi, hatta aşık oldum diyebilirim. Mesh bir tasarım var. İlk bakımda plastik bir aksam gibi dursa da tamamen alüminyumdan yapılmış kasası. Soğutma olarak bu alüminyumdan yapılması çok büyük artı sağlıyor cihaza. Ayrıca diğer laptoplar gibi abartılı bir tasarım yok. Gayet şık, net, kaba durmayan güzel bir tasarım var. Ekranımız on altı inçlik iki K çözünürlüklü yüz altmış beş hertz'e sahip I P S bir panel. üç yüz elli nits'e kadar çıkabilen parlaklığı var ve bir gaming laptop için bence mükemmel. Şık modern ofis laptoplarına benzeyen bir tasarım var ama aslında içindeki canavarlarla beraber tam bir gaming laptop. Bu tasarım konusunda gerçekten Lenovo'yu takdir ediyorum. Çok yakışıklı bir kasaya sahip. Klavye özelliklerine gelecek olursak dört ayrı bölgede aydınlatmaya sahip R G B bir laptop var. Ayrıca klavyemiz Lenovo'nun True Strike dediği bir klavye özelliğine sahip. Bu klavye kullanımında tuş basışları çok yu-, rahat, yumuşak ve gecikme en düşük seviyede tutulmuş. Toplam ağırlığımız iki buçuk kilo ve bu gerçekten bir gaming laptop için hafif sayılabilecek değerlerden. Asıl konumuza gelecek olursak bu cihazımızın kalbinde Intel'in en son piyasaya sürmüş olduğu hibrit mimariye sahip on ikinci nesil işlemcilerden Intel Core i yedi on iki bin yedi yüz H mevcut. Toplamda altısı performans ve sekizi verimlilik olmak üzere on dört çekirdekli canavar gibi bir işlemci kendisi. Ayrıca Intel Turbo Boost teknolojisiyle beraber bu işlemci dört nokta yedi gigahertz hızına çıkmakta ki yani böyle bir mobil cihaz için gerçekten yüksek frekans değerleri. Ayrıca Intel Thread Director sayesinde isterseniz oyun, kurgu gibi yüksek performans gerektiren işlemlerinizde Intel Thread Director altı adet performans çekirdeğinizi bu uygulamaya yönlendirerek performansınızı en üst seviyede almanızı sağlıyor. O B S, Spotify, YouTube gibi arka planda kullandığınız düşük işlem gerektiren uygulamalarda ise verimlilik çekirdeklerini yönlendirerek en yüksek seviyede enerji tasarrufunu yapmanızı sağlayan bir teknoloji. Ekran kartına gelecek olursak Lenovo bir cihazda R T X Nvidia üç bin altmış kullanmayı tercih etmiş. Bu üç bin altmış versiyonu altı gigabaytlık ve yüz kırk watt gücünde bir ekran kartı. Ayrıca Lenovo bu cihazla beraber M U X Switch'i de dahil etmiş ki oyuncular normalde bu sene çok fazla sormaya başladı M U X Switch'i ki çok büyük artıları var oyuncular için. Ayrıca on ikinci nesil işlemcilerle beraber hayatımıza girmeye başlayan D D R beş RAM teknolojisi bu cihazda mevcut. sekiz artı sekiz olmak üzere ikili kit halinde on altı gigabayt RAM kullanılmış ve dilerseniz Lenovo size bu esnekliği sağlamış, otuz iki gigabayta kadar bu RAM seçeneğinizi yükseltebiliyorsunuz. Bu D D R beş RAM'ler gerçekten yüksek performans sağlayabilen RAM teknolojilerinden biri. Fakat şu an için biraz fiyatı yüksek olsa da ilerleyen dönemlerde daha düşük fiyatlardan daha tasarruflu olacağını ben de düşünüyorum. Küçük ama önemli detaylardan birine değinmek istiyorum. Bu cihazın depolama kısmında iki terabayt Gen dört M iki S S D'miz mevcut. Bu Gen dört sayesinde S S D'nin hızı çok yüksek seviyelerde. Özellikle Crystal Diskmark Testlerindeki sonuçları görünce çok şaşıracağınızı düşünüyorum. Fakat asıl küçük detay ise normalde iki terabayt gözükse de bir artı bir olmak üzere iki adet M iki S S D var bu cihazın içinde. Fakat Intel Rapid Storage teknolojisi sayesinde bu iki S S D RAID yapılmış. Siz bu bir artı bir olan M ikileri iki terabaytlık tek bir disk olarak kullanıyorsunuz. Diğer özelliklerimizden birisi de bataryamız. Bataryamız seksen wattlık bir batarya. Fabrika verilerine göre dengeli mod kullanımında dört ile altı saatlik bir performans olduğu söylenmiş. Fakat ben oyun oynarken ya da normal kullanımlarda iki buçuk üç saat üzerine geçtiğini görmedim. Oyunlarda daha düşük kullanılıyor. Fakat bu özelliklerde bir laptop için gayet iyi diyebileceğimiz değerler. Diğer ek özelliklere gelecek olursak Intel'in on iki nesil işlemcileriyle beraber Wi-Fi altı ve Thunderbolt teknolojileri de bu cihazda kullanılmış. Bu Wi-Fi altı şu an çok fazla kullanamıyoruz çünkü Wi-Fi altı modemler hayatımıza tam olarak girmedi. Fakat ileride gireceğini düşünüyorum. Bu Wi-Fi altı çözümleri gerçekten hızlı ve kablosuz bağlantı ping değerlerini çok düşürüyor. Thunderbolt'a gelecek olursak da Thunderbolt dört teknolojisiyle beraber dosya aktarımızı ya da görmüş olduğumuz portlara ekran bağladığınızda dört K yüz yirmi hertz'e kadar çıkış verebiliyor ve aynı zamanda dosya aktarım hızınızı da çok yüksek seviyelere çıkarabilecek kadar güçlü. Fakat cihazda negatif gördüğüm yerlerden birisi Type-C çıkışları. Keşke bir adet de Thunderbolt dört ya da Type-C portumuz olsaydı. Bu kadar teknik detaydan sonra biraz da cihazımızın performansına değinelim. Cihazımıza uyguladığımız sentetik testlerden Sysmark iki bin on sekiz sonuçlarına göre üretkenlikten bin sekiz yüz doksan iki, yaratıcılıktan üç bin yüz kırk dört, tepkimeden ise bin dört yüz yetmiş dokuz puanlar aldık. Ortalama ise iki bin altmış dört puana ulaştık. Ve ardından herkes tarafından bilinen popüler benchmark uygulamada olan üç D Mark testini cihazımıza uyguladık. Aldığım sonuçlar açıkçası böyle bir cihaz için gayet yüksek değerler. Özellikle TimeSpy testinde aldığımız bu yüksek skor yedi bin dokuz yüz elli dört ve TimeSpy Extreme'de dört bin beş yüz elli altı puan aldı. Gayet yüksek değerler. Cinebench testine gelecek olursak tekli çekirdekte yaptığımız testlerde bin sekiz yüz on üç puan aldık. Çoklu çekirdeklere geldiğimizde ise on sekiz bin dokuz yüz üç puan alarak neredeyse masaüstü işlemcilere geçecek performans değerlerine ulaştık. Intel gerçekten on ikinci nesille beraber bu tekli çekirdek ve çoklu çekirdek performanslarını özellikle mobil segmentte çok yol kat ettiğini bize göstermiş oldu. Geekbench testine geldiğimizde single'da bin yedi yüz yetmiş üç, multicore'da ise on iki bin beş yüz elli iki değerlerine ulaştık. Cihazımızın oyun performansına gelecek olursak iki K çözünürlükte orta yüksek ayarlarda yaptığımız testlerimizde Valorant gibi işlemci odaklı bir oyunda üç yüz kırk iki F P S aldık. Battlefield iki bin kırk iki oyununa geldiğimizde ise aynı şekilde iki K çözünürlük orta yüksek ayarlarda yapılan testlerde cihazımız ortalama olarak seksen altı F P S, yüzde birlik olarak ise elli altı F P S verdi. C O D Modern Warfare iki oyunun özellikle D M Z modunda yaptığımız testlerde iki K çözünürlük orta yüksek ayarlarda cihazımızın performansı ortalama F P S olarak yüz yedi, yüzde birlik F P S olarak ise yetmiş F P S'ti.
Assassin's Creed Origins oyununa yaptığımız testlerde ise iki K çözünürlük, orta yüksek ayarlarda uyguladığımız benchmark testinde ortalama F P S'imiz yetmiş yedi, yüzde birlik F P S'imiz ise altmış sekiz oldu. Ardından Rainbow Six oyunumuzda yüz yetmiş sekiz ortalama F P S ile testimize devam ettik ve ardından P U B G'ye geçtik ki P U B G iki K çözünürlükte gerçekten yorucu bir oyun. Bu oyunumuzda ise ortalama yüz altı F P S aldık. iki K çözünürlükte oynanacak oyunlar için gayet tatmin edici F P S'ler. Ayrıca dikkat etmekte fayda var. Bu testleri yaparken ısı değerlerimiz gayet normal seviyelerdeydi. Özellikle oyun oynarken ısıyı klavyemizi kullanılan W A S D tuşlarına ilettiğini ben çok hissetmedim. Gayet normal, stabil ve düşük değerlerdeydi. Bu beni tatmin etti açıkçası. İncelememizin sonuna gelirken biraz da artı ve eksi yönlerini masaya yatıralım. Öncelikle artı yönlerine gelecek olursak cihazın kırk beş dakikalık batarya şarj etme hızı büyük bir artı olarak, ayrıca cihazın yüksek performans gerektiren işlemlerde en düşük sıcaklığı ve en düşük ses oranına sahip olması kendini diğer gaming laptoplardan ayıran bir özellik. Cihazın Lenovo'nun yapmış olduğu fan tasarımları sayesinde hiç ses çıkarmadan yüksek fan devirlerinde çok az ses çıkarıyor. Bence en büyük ayırt edici özelliklerinden biri diğer gaming laptoplara göre. Bir konuda oyuncular için son dönemlerde en büyük aranan özelliklerden biri olan M U X Switch bu cihazda üç bin altmış sayesinde var. Bu M U X Switch sayesinde F P S'imiz ve gecikme oranları biraz daha yüksek oluyor. En büyük artı handikaplarından biri de bu bence. Olumsuz yönlerine gelecek olursak laptopun mousepad hissiyatı çok düşük kalıyor diğer modellere göre. Yani illa mouse'la kullanmıyor sonuçta, gaming laptop olsa da taşınabilir bir cihaz, her zaman mouse olmuyor yanımızda. Biraz daha iyi bir mouse hissiyatına sahip olmasını dilerdim. Onu bir eksi olarak haneye yazıyorum. Ayrıca batarya kullanım ömrü çok düşük kalmış. Hani kırk beş dakikalık bir şarj özelliği olsa da batarya kullanımı bir saat yirmi dakika geçmiyor yüksek performans gerektiren işlemlerde. M U X Switch özelliği bu cihazda var ama M U X Switch özelliğine geçiş yaptığınızda bazen oyunlarda ya da bazı uygulamalarda bug ya da glitch ortaya çıkabiliyor ya da ekranınız gidip gelebiliyor. Bu yazılımsal da olabilir, donanımsal da olabilir. Şu an bunu anlamak zor. Muhtemelen Nvidia driver güncellemesi ya da Lenovo BIOS güncellemesiyle bu olayı çöze-, çözeceğini düşünüyorum. Ama çok da eksi olarak bir değerlendirebileceğim bir konu değil. Ve günün sonunda bir gamer'ın bu laptopu tercih etmekte güçlük çekmeyeceği kadar güzel özelliklere sahip. Fiyat performans oranı olarak da bence Türkiye piyasasına gayet uygun fiyatta satışa sunacağını düşünüyorum. Hani ben kendim tavsiye eder miyim? Ederim ve gerçekten piyasaya çıktığında bu laptopu almayı düşünüyorum. Gerçekten tasarımsal olarak çok beğendim. Performansı ayrı bir yere. Performansa zaten diyecek söz yok. Intel'in bu on ikinci nesil özellikle mobil segmentteki işlemcileri çok güzel olmuş. on üçüncü nesilde bekliyoruz ama on ikinci nesil bile şu an laptop kıvamında gayet kafi. Neyse, incelememizin sonuna gelmişken siz de Techno Touch kanalına abone olup diğer videolarımızı kaçırmamak adına bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.